Merhabalar.
Merhaba.
Antalya Haber.
Sağ olun.
Kimle görüşüyorum?
Ben Kurtuluş.
Evet, Kurtuluş Bey girişimciniz.
Elektrik elektronik mühendisiyim bu arada.
Çok güzel. Adı Atak galiba.
Evet, Atak.
Evet. Evet. Şurada bir Türk bayrağı gördük. Onu da çekelim.
Aynen.
Nasıl geldi bu fikir aklınıza?
Bunu ben 15 yıl önce yaptım. Tabii bundan önce yaptıklarım da var. Televizyonlara çıkan haberlerim de var. Nasıl diyeyim ben size, elektrikli araba yaptım. Türkiye'de ilk yapan kişilerdenim. Önce ben bisikletle başladım ama televizyonda çıkan haberlerin çoğu YouTube'da kendime ait Kurtuluş 36 diye bir sayfam var.
Çok güzel.
Orada
Sayfa adını bir daha alabilir miyiz?
Kurtuluş, yalnız sondaki harf Ş değil, Sivas'ın S'si.
Tamam.
Rakamla boşluk bırakmadan 36 yazarsanız benim sayfama giriyorsunuz.
Tamam.
TRT'de çıktı, birçok televizyonlarda, hatta yabancı basında bile çıkan haberlerim oldu. Ayrıca bir su var yarışmasına katıldım. Oradan geri çekilmek zorunda kaldım. Çünkü yarışma başlamadan önce kazanacaklar belirlendiği için ben kendimi piyon gibi hissettiğimden dolayı geri çekildim.
Evet.
Hatta onun videosu da var sayfamda. Yani çok şey yaptım ama bir şey çıkartamadım bu işten. Şu anda da mesleğimi icra etmeye devam ediyorum.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Gençlere örnek oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani gençlere örnek oluyoruz da yani ülkenin kalkınmasını da istiyoruz tabii bu tür şeyler. Ben istemem bunların Çin'den gelip Türkiye'de satılmasını.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar kendi ülkemizde yapılsın. Biz yurt dışına ihraç edelim. Derdimiz o ama bu işler söylemekten olmuyor.
Bravo.
Çünkü bütün yetki bilgi mecburlarda.
Evet. Tabii ilgili yetkililerimize duyuralım en azından burada.
Tabii. Artı bir de şöyle bir olay var. Yani yeteri kadar ekonomik gücüm olmuş olsa zaten beni kimse durduramaz. Hiç kimse durduramaz. Yani olmuyor. Her şey geliyor bir noktada bir ekonomiye bağlanıp kalıyorsun.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani gönül isterdi ki şunun bak iki kişi çok rahatlıkla Kepez'i tırmanabiliyor. Güç olarak 500 watt, 72 volt,
Evet. Kaç kilometre hız yapıyor?
60 kilometre net hızı var.
Tamam. Evet.
Bir şarjda 300 ile 350 kilometre arasında gider mesafesi var.
Tek şarjda 300-350 kilometre.
Tek şarjda. Evet, ben bunu ilk yaptığımda
Şahane bir şey.
test için Mudur'a gittim, Alanya'ya gittim, döndüm geldim. Yani çok testini yaptım bunu. Şu anda da kullanıyorum 15.
Emeğinize sağlık.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.